Herkese merhaba. Kadın Analist kanalına hoş geldiniz. Afra Saraçoğlu dayanamadı. Mert Ramazan başka bir kadın için ailemizi terk etti. Tüm detaylar videomuzda. Videomuza devam etmeden önce kanalımıza abone olmayı ve videomuzu paylaşmayı unutmayın. Çok teşekkür ederim. Dergi dünyasında bomba etkisi yaratan gelişme. Ünlü oyuncu Afra Saraçoğlu, uzun süredir birlikte olduğu meslektaşı Mert Ramazan Demir'le ayrıldığını sosyal medyadan yaptığı sürpriz bir açıklamayla duyurdu. Ancak ayrılık haberi sadece bir ilişkinin sonu değildi. Aynı zamanda büyük bir ihanetinin perde arkasını da ortaya koydu. Afra Saraçoğlu'nun bu sabah Instagram hesabından yaptığı duygusal paylaşım kısa sürede gündem oldu. Güzel oyuncu, uzun süre sustum. Ailemizi korumaya çalıştım. Artık dayanamıyorum. Mert Ramazan Demir bizi başka bir kadın için terk etti. İfadelerini kullandı. Kulislere yansıyan haberler arasında, ünlü oyuncunun açıklaması sırasında gözyaşlarını tutamadığı ve duygusal çöküntü yaşadığı da iddia edildi. Star TV'nin sevilen dizisi Yalı Çapkını sayesinde tanışan Afra ile Mert'in sette başlayan dostlukları kısa sürede aşka dönüştü. Uzun süredir aşklarını gözlerden uzak yaşamayı tercih eden çift, son aylarda sık sık birlikte görüntülenmiş. Derginin kulislerinde evlilik dedikoduları dolaşmaya başlamıştı. Hatta Afra ile Mert'in ailesinin tanıştığı ve çiftin birlikte yaşamaya başladığı iddia edildi. Ancak bu masalın perde arkasında yaşananlar herkesi şaşırttı. Afra'nın açıklamaları, ilişkinin sadakatsizlik nedeniyle sona erdiğini açıkça ortaya koydu. İddiaya göre Afra, birkaç hafta önce Mert'i bir kulüpte gizemli bir kadınla ilişkiye girerken gördü. Genç oyuncu ilk başta inanmak istemese de Mert'in açıklamalarını bekledi ancak aradığı güveni bulamadı. Afra'nın yakın çevresine, onu başkasıyla görmek yüreğimi parçaladı. Her şeyi birlikte inşa etmiştik. Hayallerimiz, geleceğimiz. Şimdi her şey mahvoldu, dediği öğrenildi. Tüm bu gelişmelerin ardından gözler Mert Ramazan Demir'e çevrildi. Yakışıklı oyuncu henüz bir açıklama yapmazken, sosyal medya hesaplarından herhangi bir paylaşımda bulunmadığını belirtmekte fayda var. Mert'in menajeri ise konuyla ilgili yorum yapmayı reddetti.
Afra Saraçoğlu'nun açıklamaları magazin dünyasında sismik etki yarattı. Sosyal medyadaki hayranları genç oyuncuya destek mesajlarıyla saldırırken, Mert Ramazan Demir'e sert eleştiriler yöneltildi. Afra gibi birini aldatabiliyorsa güvenecek kimse kalmadı gibi yorumlar gündem oldu. Ayrılığın etkileri sürerken Afra'nın yeni kariyer projeleriyle adından söz ettirmeye devam edeceği söyleniyor. Genç oyuncunun bu zorlu dönemi atlatmak için ailesiyle daha fazla vakit geçirdiği ve yurt dışı projelerini değerlendirdiği söyleniyor. Afra'ya yakın kaynaklar, "Gücü içeriden geliyor. Yorgun ama iyileşecek," diyerek ona umut verdi. Afra Saraçoğlu, son günlerde derginin gündemini sarsan bir açıklamayla hayranlarını ve takipçilerini derinden üzdü. Uzun zamandır birlikte oldu Mert